Merhabalar sevgili arkadaşlarım, sevgili dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle çok kolay, örmesi çok zevkli, çok güzel bir model paylaşacağım arkadaşlar. Modelimiz o kadar kolay ki örgüye yeni başlayan arkadaşlarımız da kolaylıkla yapabilecek. Modelimiz üç ve üçün katları ile ilerliyor. Al artı iki ilmek alıyoruz. dört sırada tamamlanıyor. Dilerseniz hemen modelimize geçelim. Modelimize geçmeden önce şöyle ipimi tanıtayım. İpim Ören Bayan'ın bebe yünlerinden arkadaşlar. Şu şekilde orta kalınlıkta bir ip. Şişlerimiz de ona uygun üç buçuk milimlik şişler arkadaşlarım. Ben şöyle ilmek attım sizlere gösterebileceğim kadar. Sizler ne örmek isterseniz ona göre üç ve üçün katları artı iki ilmek alarak başlayabilirsiniz. Ben on yedi ilmek aldım. on beş ilmek model için iki ilmek de kenar ilmeği. Evet arkadaşlar, dilerseniz hemen başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten şöyle ilmeklerimi attım. Sadece ön tarafa geçebilmek için bir sıra e, böyle şöyle ters örelim. Lastik yapacaktım ama vazgeçtim. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum ve sıra sonuna kadar şöyle bir sıra ters örüyorum arkadaşlar. Modelimiz lastik gerektirmez. İsterseniz lastik de yapabilirsiniz. Ben modeli daha önceden çıkarttığımda lastik yaptım. Şimdi size lastiksiz olarak hemen modeli başlayacağım arkadaşlarım. Gerçekten çok çok basit ve gösterişi de çok güzel. İki tarafını dahi kullanabileceğiniz bir model arkadaşlarım. Şöyle bütün ilmeklerimi ters olarak ördüm. Ön tarafa şu şekilde düz olarak geçti. Şimdi modelimizin birinci sırası ve ön yüzündeyiz. İlk sırasını hemen başlıyoruz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. Sırada üç tane ilmeğimiz var. üç ilmeğimizi ip bizden yana şöyle ters öreceğiz. bir kenar ilmeğinden sonra üç tane ters ilmek örüyoruz. iki ve üç. Şimdi üç ilmeğimizi de şöyle bir, iki ve üç. Üçünü beraber bir kere örüyoruz arkadaşlarım. Bir tane artırıyoruz, bir kere daha örüyoruz. üç ilmekten üç ilmek çıkartmış oluyoruz. Şimdi sıradaki üç ilmeğimizi yine ters öreceğiz. bir, iki ve üç. Yine üç ilmek beraber şöyle üçünü beraber bir kere örüyoruz, bir artırıyoruz ve bir kere daha örüyoruz. Kalan üç ilmeğimizi yine ters örüyoruz arkadaşlarım. bir, iki ve üç. Kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Bu şekilde bir sıramızı tamamladık. İkinci sıra ve arka yüzündeyiz. Arka yüzünde ilmeklerimizi göründüğü gibi öreceğiz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Sırada üç tane düz ilmeğimiz var. bir, iki ve üç tane düz ilmek ördük kenar ilmeğinden sonra. Burada üç ilmekten üç ilmek çıkartmıştık. Onları ters öreceğiz arkadaşlar.
Kesme şeker örneği vardı önceden. Onun bir değişik versiyonu bu. Ve üç düz örüyoruz. İp bizden yana, artırmış olduğumuz üç tane ilmeği kesip üç artırdığımız ilmekleri ters örüyoruz. Ve bir, iki, üç tane düz, kenar ilmeğimizi yine ters örüyoruz. Bu şekilde ikinci sıramızı da bitirdik. Üçüncü sıramızdayız ve ön yüzündeyiz. İlmeklerimizi yine gördüğümüz gibi örüyoruz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Sıradaki ilmeklerim ters. bir, iki, üç ters. Sıradaki ilmeklerim düz. bir, iki ve üç düz. Sıradaki ilmeklerim ters. üç ters yaptık. Yine düz. iki ve üç düz yaptık. bir, iki, üç ters ve kenar ilmeğimiz ters. Bu şekilde üçüncü sıramızı da tamamladık. Dördüncü ve son sıramız arka yüzündeyiz. Yine ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. bir, iki, üç ilmek düz. bir, iki, üç ilmek ters. bir, iki, üç düz ve bir, iki, üç ters. bir, iki, üç düz ve kenar ilmeğimizi ters yaptık. Bir modelimizi bu şekilde kurduk. Model kendini ördükçe gösteren bir model. Şimdi kaydırma yapacağız arkadaşlar. Bu modelimizi buraya kuracağız. Terslerimizi de buraya yapacağız. İkinci model ve ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Sıradaki üç ilmeğimizi hemen şöyle üçünü birden toparlıyoruz. Bir kere ördük, bir artırdık, bir kere daha örüyoruz. Bu şekilde. Şimdi sıradaki üç düz ilmeğimizi ip bizden yana ters öreceğiz. bir, iki ve üç ters. Sırada üç tane tersimiz var. Şöyle genişleterek yaparsak daha kolay olur. Üçünü genişletiyoruz ve bir kere örüyoruz. Bir kere artırıyoruz ve bir kere daha örüyoruz. Bu şekilde. Şimdi üç düzümüzü yine terse çeviriyoruz. bir, iki ve üç tane ters. Şimdi terslerimizi düz öreceğiz arkadaşlarım. Şöyle üçünü beraber bir, bir artırıyoruz ve bir kere daha örüyoruz. Ve kenar ilmeğimizi ters olarak örüyoruz. İkinci modelin birinci sırasında tamamlamış olduk arkadaşlar. İkinci sıra arka yüzünde. Yine aynı şekilde kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Buradaki ilmeklerimi, artırmış olduğum ilmeklerimi ip benden yana ters örüyorum. bir, iki, üç. Eliniz alışınca o kadar hızlı ilerliyor ki arkadaşlar.
Şöyle düzlerimi ördüm. Yine terslerimi örüyorum. iki ve üç. üç düz üç ters olarak devam ediyorum ikinci sıramda. iki ve üç. Kenar ilmeğini de ters ördüm. Evet arkadaşlar. Üçüncü sıra ön tarafındayız. Yine ilmeklerimizi gördüğümüz gibi öreceğiz. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum ve sıradaki üç düzümü örüyorum. bir, iki, üç tersimi ördüm. bir, iki, üç düzümü ördüm. bir, iki, üç ters ördüm. bir, iki, üç düz ördüm ve kenar ilmeğimi ters ördüm. Bu şekilde üçüncü sıramı tamamladım. Son sıram dördüncü sırayı da tamamlıyoruz. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. İp benden yana. Sıradaki bütün ilmeklerimizi ters ördük. bir, iki, üç düz, bir, iki, üç ters, bir, iki, üç düz ve bir, iki, üç ters ve kenar ilmeğimi ters ördüm. Evet sevgili arkadaşlarım, sevgili dostlarım, beraber iki kere modelimizi kurduk. Bakın bu şekilde. Şimdi sizlere daha önce örmüş olduğum büyük modelimi de göstereyim. Dediğim gibi isterseniz bakın burası arka tarafı, burası ön tarafı, iki tarafını da kullanabileceğiniz harika bir model. Hatırlarsınız belki eski modellerden şeker, kesme şeker modeli derdik. Ona benziyor. Onun bir değişik versiyonu ama çok güzel duruyor. Bebek yeleklerinizde, anne yeleklerinde, berelerde, şapkalarda, suvaterlerde, hırkalarda çok güzel duracağına inanıyorum. İnşallah benimle beraber sizler de örmüşsünüzdür arkadaşlar. Gerçekten basit ve çabuk ilerleyen bir model. Bütün arkadaşlarımızın kolaylıkla yapabileceği bir model. Bir de her ipe gidebilecek bir model. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Yorumlarınızı, beğenilerinizi mutlaka bekliyorum arkadaşlarım. Eğer abone değilseniz, yeni gelen arkadaşlarım abone olursanız çok mutlu olurum. Allah'a emanet olun.